Astrolojide burçların enerjileri nasıl yönlendirilmeli?
Yani bir koçu koşturmalısın, iş vereceksin, çalıştıracaksın.
Benim menajerim işte.
Bir boğaya huzur vereceksin ki enerjisini alabilesin. Bir ikizlerle hareketli olacaksın ama asla ona yalan söylemeyeceksin. Bir yengece aile olmanın ne olduğunu hissettireceksin. Bir aslanla lüks yaşayacaksın.
Gösteriş.
Kendine hizmet ettireceksin ki senin kıymetini bilsin. Bir başağa denge vereceksin. Onu sakinleştireceksin. Bir teraziye huzur vereceksin, adaletli olacaksın ki enerjisini doğru yönlendirebilesin. Bir akrebe derin düşünüyorsun demeyeceksin. Sezgileri güçlü olduğu için ona daima olduğun gibi olacaksın, şeffaf olacaksın. Bir yaya özgür olacaksın, özgür bırakacaksın. Bir oğlağa disiplin öğretmeyeceksin ki onun disiplinlerine ve kurallarına da sitem etmeyeceksin ki enerjisini düşürmeyesin. Bir kovayı özgür bırakacaksın. Saldım bayıra, Mevlam kayıra. Özgür bırakacaksın ki enerjisini özgür tutasın. Bir ba- balığa manipüle etmeyeceksin. Onun manipülesine de kızmayacaksın. Enerjisini düşürmemek için. Yani bir balığa uymuyorsan uyuyormuş gibi hareket edeceksin ki direnç gösterdiğinde tepene binmesin senin.